Umarım.
Evet, şimdi şey konusuna gelelim. Dara 2 konusuna. Şimdi Dara 2 çok tartışıldı ve bu tartışma arasında da işte çok da şey yapıldı, hani bu görüntülerle ilgili birçok konu konuşuldu. Dediler ki bu görüntü gelirse her şey çok düzelecek ve her şey ortaya çıkacak. Özellikle Narin Güran'ın babası, onu da derken biz utanıyoruz ama çünkü <laughs> babalıktan eser var mı bilmiyorum, tartışılır. Arif Güran bütün yayınlarda Dara 2 kamerası, Dara 2 kamerası, Dara 2 kamerası. Şimdi Dara 2 kamerasına böyle yalın baktığımızda çok da bir anlam ifade etmiyor karşımıza çıkan bu görüntülerde. Tabii insanlar da deli gibi bir de bekliyor. Yani bu sonuçlansın da bir katil çıksın. Çünkü bu ülkede cezasızlık ve çözülememezlik insanlarda artık bir öfke problemine de neden oluyor. Şimdi Diyarbakır'daki bu olayda bu Dara 2 görüntüleri ortaya çıktıktan sonra dediler ki acaba bu olay gerçekten çözülür mü? Çünkü sanki bu görüntüler her şeyi bize net gösterecek, o gün yaşananlara net gösterecek gibi sunuldu. O saatlerin görüntüleri yayınlandı. Narin'in öldürüldüğü saatleri dakika dakika kaydetmiş bu görüntü, bu kameralar. Cinayetin aydınlatacağı ve katilin tespit edileceği o görüntüler için devlet de harekete geçti. Bununla ilgili bir ekip kurdu. Ve bu ekip Dara 2 kameralarını, tabii devlette bu görüntüler daha yakınlaştırılmış ve çözünürlüğü yüksek hali de var savcılıkta. Ve savcılık bununla ilgili bir ekip kuruyor. Bu ekiple bunu titiz bir şekilde araştırıyor ve bu sır perdesini, yani o gün Narin'le ilgili neler yaşandı bunu bulmaya çalışıyor. Çünkü şöyle bir iddia var. Babanın iddiası diyor ki eğer Narin o tepeye çıktıysa bizimkiler öldürdü. Eğer Narin tepeyi çıkamadıysa oradan Nevzat aldı. O tabii kendi iddiası. Yani ahırda da katledilmiş olabilir ve ahır sürecinde de şey yapma. Tabii orada çocuklardan biri pedagog eşliğinde ifadesi alındı. Çocuk açıkladı, tepenin üstüne çıktı. Tepeden bize el salladı, konuştuk. Yemekten sonra gelip oynayacağını söyledi diyor. Ve çocuklar direkt anlatmış. Yani tepenin yerini gösterdiler, Narin'i en son nerede gördüklerini, nasıl konuştuklarını falan detaylı bir şekilde aradılar. Tabii şu anki delil, görüntüler çok sınırlı olduğu için adeta samanlıkta iğne arar misali görüntüler işte kare kare inceleniyor. Yani samanlıkta iğne arıyoruz aslında. Ekipler de bununla ilgili bir araştırma yapıyor. Bu araştırmadan ne çıkar ne çıkmaz bilemiyoruz tabii ki, tartışılır. Ama şunu aslında sormak istediğim konu, olayı anlattıktan sonra Dara 2 görüntüsünü öne sürdü. Çünkü sen de takip etmişsindir mahkemeye kadar ve mahkemeden sonra bir psikolojik savaş başlatıldı. Avukatlar çıkıp konuşuyorlar, işte diğer taraftan sanıklar işte mahkemede bir iddiada bulundular. Dediler ki işkence iddiası, bize işkence altında bu ifadeler alındı deyip bütün ifadelerini değiştirdiler. Tabii işkence, hani dişimi çekti diyor, diş yerinde sağlam duruyor. Tırnak çekildi diyor, tırnak hala sağlam. Şimdi hani sadece bırak şikayeti, gözle görülür yalanlar söylediler. Ki herhangi bir baroda herhangi bir başvuruların olmadığını altını çizdi. Bu psikolojik savaş, yani şu süreçte bir algı yönetimi var. Her elindeki doneler, hatta bu görüntüleri bile Arif Güran, yani GÜRANLAR'IN avukatları paylaştı.
Evet.
Basına, kendi çağırdıkları gazetelere servis ettiler. 26 Aralık'a kadar bir psikolojik savaş başladı. Burada bu algı yönetimi nasıl olur ya da toplum, burada izleyen değerli dostlarımız, izleyecek olanlar kendini bu yalan rüzgarına nasıl koruma altına alabilirler?
Şimdi Narin davasında ilk günden bugüne kadar kamuoyunun bu gerçekten de yoğunlaşması, bu güzel bir şekilde kolektif bir çalışmayla herkesin birbirine yardımcı olabileceği bir tarzda ilerlediği bir davayla süreç bugüne kadar geldi. Ve gerçekten de buradaki kamuoyunun o dikkati, o yoğunlaşması olmasaydı şu anda belki de bugün bu davayı konuşmuyor olurduk. Belki de bu davanın üstü örtülmüştü. Bu dava onun istediği şekilde dizayn edilmiş ve sürdürülmüştü. Şimdi burada planlarını bozan şey gerçekten de kamuoyunun bu baskısı oldu. Şimdi kamuoyunun baskısında aileye karşı yoğun bir nefret duygusu var. Bu nefret duygusunun altında ailenin ifadeleri, çelişkili davranışları, ilk günden bugüne kadar insanlarla dalga geçer gibi konuşmaları ve kendi kız çocuklarına yönelik kolektif bir şekilde işlenen bir cinayeti bu kadar trajik bir şekilde açıklamalarla işte insanları oyalayıcı ve kendi lehlerine çevirici nitelikte ilerlemeleriydi. Şimdi bütün süreçte bu yönde ilerlediği için artık bunun farklı bir şekilde dizayn edilmesi, yani örneğin dosyanın Nevzat'a yıkılması durumunda bile kamuoyunun baskısının da kırılması gereken bir noktada. Çünkü şu anda örnek vereyim, Salim katil olmadı diye ortaya çıkarsa buna gerçekten çok ciddi delillerle kamuoyuyla paylaşılması gereken bir durum da olacak. Çünkü bu defa adalet tecelli etmedi gibi bir ifadeye ulaşacak kamuoyu ve insanların beklediği açıkçası Bu davanın bir emsal dava olmasıdır. En azından bundan sonraki çocukları korumaya yönelik bütün adımlar için böyledir. Dolayısıyla buradaki bu davranış bir algı oluşturma, biraz da kamuoyunun bu nefretini biraz olsun düşürebilme ya da kendi lehlerine olabilecek bir durumu dizayn etme yolunda ilerlemedir. Bu görüntülerle ilgili ben birçok açıklama okudum. Bu görüntülerin çok bir şey ifade edeceği düşünülmüyor. Çünkü bu görüntülerdeki daha önce de incelendiği, hatta bu görüntüleri bu avukatlarının ortaya attığı ve mahkemede de izlenildiği düşüncesi de var ve bunlar da olduktan sonra hala ortaya çıkan bir şey olmadı. Fakat dedikleri gibi biz her detayı önemsiyoruz ve her detay bizim için acaba bir şeyleri değiştirecek mi, acaba doğru yöne evrilecek bir delil olarak görebilecek miyiz diye yorumluyoruz. Fakat bu görüntüler için gerçekten de doğruya ulaşmada herhangi bir işe yarayacağı düşüncesi yok. Diyelim ki Narin o tepeye çıkmadı. Peki ailede neden bu kadar kaotik durumlar oluştu? Neden kolunda diş izleri olan, ısırıklar olan bir çocuk var? Neden gözü moraran bir çocuk var? Neden aile üyeleri cinayete yönelik kayboldu, 20 gün boyunca arama yaptırdılar? Neden üfürükçülere gidildi? Neden bunlar hepsi yapıldı? Neden bu kaotik ortam kuruldu? Tüm bunları aldığımızda, tüm bunları düşündüğümüzde madem tepeye çıkmadı ve Nevzat bunu aldı, İlk gün neden Nevzat'a yönelik bir şey yapılmadı? İlk gün neden bu kaotik ortamın dışında gerçekten arama kurtarma faaliyetlerinde bu patates arama dediğimiz şeyler uygulandı? Yani tüm bunlar neden boşa düşecek? Hani nasıl ilerlenecek burada? Nasıl bir dizayn geliyor? Dolayısıyla artık insanlara böyle kasaba kurnazlığı dedikleri yaklaşımlarla insanların akıllarını, insanların zekasını küçümseyecek derecede ilerlemeye çalışıyorlar. Ama ortada o kadar çok açık bilgi de var ki, kamuoyunun kafasında o kadar çok soru var ki, yani benim bile sorduğum bu soruların cevapları verilse bile hangi delillerle, hangi somut adımlarla verilecek? Bunlar bile gerçekten beni bile inandırmayacak durumda. Dolayısıyla bu sadece ben değil, sen farklı düşünüyorsun, bir başkası farklı düşünüyor. O yüzden bu tarz basit psikolojik oyunlara hiç gerek yok. Gerçekten de mahkeme heyetinin ilk kulvarda, yani ilk mahkemede müthiş bir performans sağladığını düşünüyorum ve özellikle mahkeme heyeti başkanının ciddi bir şekilde olayı çözmeye yönelik tüm varlığıyla, tüm kapasitesiyle uğraştığına inanıyorum. Bence bu görüntüler onun için de çok fazla bir şey ifade etmeyecektir diye düşünüyorum.